Merhaba arkadaşlar ve dostlar, Europa Universalis 4 Kuman serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsyancılarımızı bastırıyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Ayrıca yeni bir donanma kuruyorduk. Bu bölüm Orta Asya'da genişlemeye devam edeceğiz. Bir Türkistan savaşımız var. Bir bu savaşımız olacak. Bir de bununla savaşıp bu bölümü bitirmeyi planlıyorum. Kara Hıtaylar'dan Oyrat Savaşı'ndan sonra da Oyrat'a gireriz. Bunu yapmayacağım. Birazdan trasımız bitecek. Yani biraz varmış tabi ama hemen bakalım. Güzel. O buraya. Şu da buraya. Bu da buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Neyse şimdilik bu kadar isyancı yeter. Bakalım. Kazanabilecek miyiz? Evet. Kazandık. Tamam. Gayet güzel. Kültürler dönüşüyor. Donanma da kuruluyor. Bir bakalım. Seninle savaştığımızda kim geliyor? Oyrat geliyor. Oyrat geliyorsa böyle yapalım. Güzel, tek bir müttefiği var. Sibirya basalım. Güzel. Hemen burayı verelim. Güzel. Bunu görmezden geleceğim. Kazan isyancıları bu bölgede hani çıkartalım. Böyle geçeriz.
Tamam. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bu bölgede claimleri var. Neyse ki bizim de var. Bunu yapabiliriz. Güzel. Kültürler dönüşüyor. Bunu geçelim. Gitsin. Bunu da geçelim. Tamam. Hemen yenisini atayalım. Nizarilerle bitti. Kiva'yla bitti. Türkistan'la da bitti. Evet. Hemen savaşımızı açıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden. Şimdi en yüksek yeri bulmamız gerekiyor. Savaş skoru olarak 7, 5, başkenti yok. Semerkant. Semerkant için savaş açacağız. Oyrat'ı da çağırıyoruz. Güzel. Bu buraya, bu buraya. Bu da buraya gelsin. Hemen yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde başladık savaşımıza. Güzel. Sen hemen Semerkant'a yürü. Sonra da Oyrat'tan istediğimiz toprakları alıp çıkacağız. Bir bakalım hepsini alabilecek miyiz? Tamam. Aa. Kara Hıtaylar. Demek ki onu basalım. Bunları kendimiz alacağız. Bir de War Rep verse tamamdır. İyi. Gayet iyi.
Güzel, orayı Pem kuşatıyor. Semerkant'ı düşürdük. Bu bizim için iyi bir başlangıç oldu. Burayı da düşürdük mü tamamdır. Ah, teknoloji de geldi. Güzel, gayet güzel. Teknoloji çok önemli. Yeni ideamızı seçebiliriz. Ama önce yolları yenileyelim. Hızlı bir biçimde. Evet. Sonra da ideamızı seçeriz. Evet. Aha. Çok toprak olunca biraz da uzun sürüyor ama neyse. Bitti. Evet, çok az kaldı ve bitti. Şimdi ID olarak ne seçebiliriz? Dediğim gibi Ipsonage seçilebilir. Hani gayet iyi bir fikir. Quality o da mümkün. Hani ama bana sorarsanız Epsonage iyidir. Bu sayede hem süvari saldırı bonusu kazanmış olduk, hem diplomat kazandık, hem siege ability. Hani gayet bize faydası dokunan bir anlaş ID aslında. Bunları da onaylayalım hemen. Yeni birlikler de geldi. Gayet güzel, gayet etkili oldu. Cavalry Combat Ability'mizi alıyoruz. Bunu da alalım. Şimdi bize yeni gelen diplomatları hemen gönderelim. Korkan devletleri. Evet. Gördüğünüz gibi artık 21 kuşatma hızı yapılıyor. Hemen Cavalry Combat Ability'yi göstereyim. %75'e çıktı. Bu Horde ID'yi aldığımızda daha da artacak. Hani %100'lere yakın bir şey olacak. Artış çıkacak hani. Ezip geçeceğiz. Ezip geçeceğiz. Donanmalar yenilensin. Bize 49 gemi aslında yeter. Nasılsa düşmanlardan çalışalım. Yeni bir donanma kurarız. Bunu yenileyelim. Buradan bunu eski haline getirelim.
Tamam. Başkenti kuşatılmalı. Aha. Hemen. Sen Oyrat başkentine git. Sen buraya git. Tek ordu yeter. Sen de buraya git. Evet. Hızlıca siege yapalım. Hızlı hızlı kuşatsınlar. Edirne'de isyan. Ne güzel. Neyse bir ay bekleyelim. Sonra kurtarırız şehri. Aslında 3. idea olarak offensive idea da alınabilir. Hani bu da iyi bir seçenek. Hani kabul ediyorum. O da olabilirdi. Movement speed artabilir. Hani bu çok önemli olurdu ama açık konuşayım. Espionage idea daha çok işimize yarıyor. Hani yoksa şey de alınabilir dediğim gibi. Quality bile alınabilir aslında. Nizariler çıldırmış durumda. Artık bu Nizarilere karşı savaş sebebinde açsak iyi olur. Solcu. Tamam. Tamam. Hemen hızlı bir biçimde yetişelim. Sen buraya git. Doğru, bu kısmı unuttuk. Evet. Savaşırken böyle bakmazsak gidebiliyor isyancılar. Neyse ki bastırırız. Hemen gönderelim. Oraya da kim ilgilenir? Hani aslında Vladimir ilgilense iyi de olabilirdi. Tamam. Gayet güzel. Gravel rahat. Burada espionage idea ile ilgili bir fikir vardı. Başkentimize birazcık development basalım. Güzel. Hemen bu yeni yolları yapalım.
Şimdi hemen buraya bu birliği gönderelim. Nizariler komple aldı. Bu çok kötü. Bu çok kötü oldu. Ve bayağı bir savaş skoru da var. Hani tek savaşta ilhak edemeyeceğimiz kadar çok. Hani burada bana sorarsanız böl parçala yönet taktiğini uygulamak en iyisi değerli arkadaşlar. Ne durumdayız? Sen oraya gidiyorsun. Güzel. Onlar orada sıkışmış durumda. Burayı kurtarırız. Oyrat başkenti düşecek. Önce şu isyancıyı yapalım. Evet, bir bakalım. Bu alınabilir. Bu da alınabilir. Evet. Biz bu savaştayız. Buraya göndermişiz. Hemen buraya da gönderelim. Evet, Nizariler hangi idea'yı aldı bilmiyorum ama quantity, ha, o zaman normal. Quantity sayesinde bayağı asker kapasitesine sahipler. Endülüsya ne durumdaymış? Bu da quantity kasıyor. Yani ortalık savaş yerine dönecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Biz orayı düşürdük. Gayet güzel. Evet. Şimdi o bizimkini kurtarıyor. Biz burada yeni birlik üretmeyelim. Henüz değil. Hop. Ya da bunu sonra da yaparız. Evet. Ne durumdayız? Bu ilerliyor. Bunu almamız var ya bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Hani bir an önce bunu almamız bizim için önemli. Hop. Güzel. Hemen bu yeni yolları yapalım.
Evet. Ama bize birazcık daha puan lazım. Hepsinin bunu harcayacağım. Hani state sorunumuzun olmaması için bu önemli. Evet. Az kaldı. Bir yandan da başlatabiliriz. Hop. Ve hemen bunu basabiliriz. Hatta bunu da yapalım. Become Horde olduk. Gayet iyi. Gayet güzel oldu. Şimdi Horde olduğumuza göre Horde idea'mız da geldi. Hani gördüğünüz gibi Horde idea böyle. Bayağı faydalı bir idea. Ve artık buna ihtiyacımız yok. Her ne kadar iyi de olsa bu bizim için daha önemli. Hop. Güzel. Gördüğünüz gibi Cavalry Cost, Aggressive Expansion Impact, din bütünlüğü, National Unrest veriyor. Caravan Power ve kabul edilebilir kültür veriyor. Ve Cavalry Combat Infantry'de cabası. Ve böylelikle %110'a çıktı. Gayet güzel. Hatta şöyle yapıyoruz bunu. Buradan gelsin. Oradan da bir artı 15 gelecek. Hani baya baya uçacağız. Bırakalım gelsinler. Ezip geçeceğiz. Gördüğünüz gibi stack wipe. <laughs> Vasalımızın şeyi de düştü. İsyan riski. Bu da yaptık. Güzel. Şimdi alınabilecek ideaları söylüyorum. Hani ne alınabilir? Mantıken 14. idea'da yeniden şey alınabilir. Infrastructure idea alınabilir. Innovative alınabilir. Gördüğünüz gibi. Bir de bu alınabilir. Core Creation Cost, Nation Tax Modifier. Hani alınabilecek idealardan.
Expansion kolonist için şart mı emin değilim. Bu da alınabilir. Gördüğünüz gibi çok seçenek var. 14 olsun, o zaman konuşuruz bunları. Ama şimdi oyunun en güçlü devletiyiz. Hop. Evet, artık Nizar'la savaş açabiliriz. En kısa zamanda. Tamam. Bir de bu var. Şimdi Oyrat'tan bu vasalları almadığımızda Sibirya değil. Hani böyle yaptığımızda %82. Hani aralarındaki fark ne? Neyse, böyle yaparız. Peki vasal almak yerine direkt ilhak etsek ne olur? Bir bakalım. Güzel. Hemen bu yol sistemini yapalım. Yeniden bazı binaları da yapalım. Fabrikalar. Bunları da yapalım. Evet. Ayrıca buradan da Land Leader çok geliyor. Ve bu iki idea'yı da bitirdiğimizde Corporation Cost geliyor. Aslında admin idea'yı almak en mantıklısı. Oradan 25, oradan 20, 45, hani o da mümkün aslında. Hani o da bir seçenek. Hop. %85 olur. Böyle yapalım. Şimdi amacımız olabildiğince zorlamak. Hadi Vladimir, hadi kuşat orayı. Hani beni hiç uğraştırtmasa iyi olacak. Sen burada kal, sen burada kal.
Türkistan işgal edildi. Oh, saray şehri de yapılabiliyor. Harika. Bunun da bize oldukça faydası olacak. Özellikle diplomatların daha hızlı gidip gelmesi işimize yarar. Hop. Buradan da bayağı iyi olacak. Bir de bunu yaptık mı tamamdır. Evet, şimdi Oyrat'la anlaşmanın zamanı geldi. Hani bakalım ne kadar kısa sürede düşecek merak ediyorum. %64. Hadi Oyrat, hadi ama. Evet. O yani o %99'a düşebilir ama. Böyle kabul ediyor. Niye olmasın? Hop. Hemen böyle yapalım. Evet. Bu orduyu buraya çekelim. Neyse, bu ordu kalsın burada. Bu burada kalsın. Bu da buraya gelsin. Evet. Hemen görevimizi yapalım. Tamam. Ve o sırada biz de bu görevi tamamlayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde Kuman Horde oldu. Ve oyun sonuna kadar da bu özellikleri almış olduk. Gayet güzel özellikler, hani daha hızlı kültür değiştirebiliriz. Ve bu puanın da artması işimize geliyor. Hemen yapalım. Hayır. Evet. Şimdi hak iddialarımızı almaya çalışacağız.
Aha geldim. Evet. Hemen reisleyelim. Hop. Gördüğünüz gibi reislemeye başladık. Şimdi bu devleti savaşacağız. Ama önce bununla savaşacağız. Bu çok büyüdü. Ve bu orduyu buraya gönderebilirim. Bu Sırbistan'ı işgal ediyor. Etsin bakalım. Styria savaş açabiliriz. Açamayız. Bayağı devlet geliyor. Hiç uğraşamayız. Ve evet doğru. Horde savaş sebebine de sahibiz artık. Bu da bayağı işimize yarayacak. Şehirleri işgal etmek zorunda değiliz yani. Bu çok iyi. Hop. Gel bakalım. Böyle. Sırbistan'da çıksın. Evet. Bunda bir azalma yok. Neyse. Hop. Aa. Tamam. Evet. Ne yapacak bakalım. Evet, bir bölüm içinde en azından topraklarımızın bir kısmını, yani hak ettiğimiz toprakların bir kısmını aldık. Görev ağacımızın bir kısmını tamamladık. Hani bunlar önemli başarılar. Bakalım bunları ilhak edebilecek miyiz? Güzel. Peki başka hangi vasalım vardı? Per March. Bir de buna bakalım. Belki bunu da 4 senesi var. Ve hemen bu savaşımızı ilan edeceğiz. Tribal Conquest ile. Hop.
Neyse bakalım. Kaç bin asker yapabiliyoruz? 350 bine kadar çıkıyor. Gayet güzel hani. Ve aynı anda Nisai Savaşı'na başlatıyorum. Hop. Güzel. Hemen başladık. Evet arkadaşlar, diğer bir bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.